Canlarım, merhabalar, nasılsınız? Ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. O güzel yorumlarınız, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Biliyorsunuz ki özel açılımlar için artık DM'den randevu aldığınızı. Şimdi aklınızdaki kişilerin bugünkü ruh halini soracağız. Ama ondan önce lütfen unuttuysanız bir kap su, mama, koyabilen mama da dışarıdaki canlar için koyarsanız çok sıcak havalar arkadaşlar. Ben kuşlar hala burada olduğu için onlara her gün kaplarını dolduruyorum. Balkon masasına koydum. Vallahi onları rahatsız etmeyeyim diye dışarıda çıkmıyorum. Artık su içiyorlar mı, yıkanıyorlar mı? Habire azalıyor su yani. İçiyorlar muhtemelen. Yıkanıyorlar da biliyorsunuz, kuşlar sever. Koyun plastik bir kaba. Yazık günah onlara, çok sıcak havalar. Peki bakalım şimdi diyeceğiz ki ey aklımdaki kişi, sen benim arkadaşlarıma karşı ne hissediyorsun? Tam olarak bugünkü duyguların neler? Ne hissediyorsun? Pişmanlık, ailevi durumlar, yine bir güven teması, bir geçmişteki sadakatsizlik mi? Şimdi canlarım benim diyor ki evet ben senin güvenini kırdım, sadakatle ilgili konularda sana bazı yalanlar söyledim. İlişkide zaman zaman seni hiç yerine koydum diyor bakın. Şimdi bu yüzden pişmanım. Çünkü biz seninle aslında birkaç kere ayrıl barış yapmıştık. Aramızda bir aile engeli oldu. Bakın bazılarınızın şöyle uyan alsın, bunu biliyorsunuz artık. Negatifleri atın arkadaşlar. Bunu uyan alsın sadece. Araya aile engeli girenler, yani anne baba, kültür olabilir, yol olabilir. Bunlar için de geçerli. Ve diyor ki çok pişmanım şu an bazı engeller yüzünden ve bu pişmanlığımın asıl sebebi senin sessizliğe bürünmen. Bana karşı sessiz sakin olman, beni merak etmiyor oluşun beni çok üzüyor dedi arkadaşlar. Ve ben şu an bir depresyon halindeyim hayata karşı. Arkadaşlar kılıç üçlüsü. Şimdi burada gerçekten bir engeli olanlar var bakın. Üçlü ilişki yaşayan canlarım. Her zaman kılıç üçlüsü bu arada kişiyi değil yol ayrılığını, düşünce ayrılığını, aile engelini, çevre engelini de atar. Diyor ki ben mücadeleyi bıraktım ama aramıza giren üçüncü durumlar yüzünden çok yıprandık. Sen de ben de. Maddi olarak kendimi toparlamaya çalışıyorum. İşimle ilgili bazı projelere başladım ya da işimle ilgili şu an hız kazanmaya çalışıyorum, kendimi toplamaya çalışıyorum. Ama senin aramızda engeller var arkadaşlar. Burada mecburi ayrılık yaşamış Çiftler bence bu açılımı dinlemeli. Hani böyle sanki üçüncü kişi girmiş araya ya da aile girmiş ya da yol ayrılığı, bakın yine söylüyorum. Kişinin kendi bilinçaltı bile olabilir üçüncü durum arkadaşlar. Diyor ki bu aramızda çok büyük engel oluşturdu ve ben şu anda affedilmek istiyorum senin tarafından. Çünkü seninle mutluydum, bunu fark edemedim ve ben senin tarafından içten içe affedilmek istiyorum. Senin bana eskisi gibi davranmanı, sıcak olmanı istiyorum. Ama canım bu istemekle olmuyor. Şimdi sen ne veriyorsun, ne alacaksın diye soracağız değil mi arkadaşlar? Çünkü şimdi ilişkilerde karşılıklı alma verme dengesini korumak çok önemli. Bu arada sevgililik, eşlik olarak değil arkadaşlar. Bakın arkadaşlarınızın arasında, hatta aile içinde bile alma verme dengesi çok önemli. Çünkü niye bir taraf çok verdiği zaman diğer taraf çok aldığında orada maalesef bağlılık olsa bile sevgi yok olabiliyor. Birçoğunuz bunu deneyimlemişsinizdir. Şimdi o yüzden bu arkadaşıma diyorum ki ne verdin ki ne alasın kardeş, değil mi? Sen benim arkadaşıma bak işte bir tane bencil, materyalist, zengin koca avcısı kartı görüyor musunuz bakın. Burada araya bir kadın figürü girmiş arkadaşlar birçoğunuzda. Yani ve bu kişi anne figürü de olabilir. Hani farklı bir kadın da olabilir. Ama paraya çok düşkün ve bakın paraya aşırı düşkün olduğu için anne figürü ise bile çocuğunu idare etmeye çalışıyor olabilir. Para olaylarıyla ilgili altın çiziyorum. Aşırı para göz bir karakterimiz çıktı. Ve bu, evet, bu karakter yüzünden size hayal kırıklıkları vermiş arkadaşlar burası. Ama sizin çok merhametli, bağışlayıcı olduğunuzu bildiği için burası. Diyor ki sen beni affeder misin? Hala beni eskisi gibi seviyor musun? Çünkü sen beni sevdin diyor bakın burada. Ama senin beni affedip affetmeyeceğin konusunda tereddütlerim var ve ben bu yüzden şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Ve aramızdaki bu engelleri peki sen temizliyor musun arkadaşım? Ay arkadaşlar. Şimdi bazılarınız negatif enerjilerle ya da çok negatif kişilerle evet uğraşmış olabilirsiniz. Maalesef bu kadın figürümüz gerçekten negatif enerji ki hiç sevmem, nefret ederim biliyorsunuz. Asıl tarot okuyucuları, rehberler ve enerji okuyucuları bu tarz şeyleri sevmez arkadaşlar. Ve bunu yapan insanlardan da gerçekten uzak durmak lazım. Çünkü o insanlar bir kere bir negatifler, iki kötücül enerjiler barındırıyorlar. Karmaya müdahale etmeye çalışıyorlar. Yani evrenin düzenine ve kadere müdahale etmeye çalışıyorlar. Ama sonra ne oluyor biliyor musunuz? O negatif enerji dönüyor, dolaşıyor kişilerin kendine.
Kendine dönüyor. Yani ne kadar uğraşmaya çalışsalar da ilk etapta evet ben çok tehlikeli buluyorum. Yani o yüzden negatif enerji olduğunu düşünenler, ben hep ne diyorum? Duş alırken bir bardağa çok az sirke, çok az tuz koyun arkadaşlar. Suyu doldurun. <laughs> Duş suyundan sağ omuzdan sol omuza dökelim. Negatif enerjilerden arınıyorum deyin. Hem dişil ve eril enerjinizi yükseltir bu sizin. Hem de vücudunuzu dengeler. Şimdi burası, bu negatif kimse, kişi sizin aranıza girse de bakın diyor ki ben tutarlı kararlar aldım. Çünkü sana duygularım çok yoğun. Ben seninle mutlu bir beraberlik yaşamak istiyorum eskisi gibi. Ve bu engeller umurumda değil dedi arkadaşlar. Bu engelleri tınlamıyor bakın burası. Hiçbir şekilde tınlamıyor. Yani diyor ki benim aklım fikrim şu an sende. Peki bu ne yapıyorsun? O adım geliyor mu? Evet. Şimdi bu üçüncü durum kişi kimse bakın oradan özgürleşiyor arkadaşlar burası. Kişi yol ayrılığı olabilir. Dediğim gibi bakın kendinize uyan kısmı alın. Oradan özgürleşip diyor ki ben tamamen özgürleşeceğim buradan. Çünkü ben seninle bu yoğun duyguları paylaşmaya ve mutlu olmaya devam edeceğim dedi. Güzel. Tamam. Başka? Şimdi burada bana direnç gösteriyorlar. Bana kurnazlıklar yapıyorlar. Bu yüzden senin beni bağışlamanı istiyorum. Üstümde bir baskı var dedi. Arkadaşlar burada çok tehlikeli bir kişi var. Burada çok büyük bir baskı uyguluyor bakın. Aklınızdaki kişilere. Ve diyor ki bana kurnazlıklar yapıyorlar, baskı uyguluyorlar ama ben yine de senin tarafından bağışlanmak istiyorum dedi. Yani burası arkadaşlar üçüncü kişi kimse neyse her durum. Masumiyet, sana duygularım çok masum, kendimi sensiz çok yalnız hissediyorum dedi. Ay. Arkadaşlar buranın duyguları yoğun. Tereddüte düşmeyin. Yani hani beni seviyor mu diye soranlarınız varsa kahvemden bir yudum alayım, boğazım acıdı. Evet, burası sizi seviyor, değer veriyor ve üçüncü kişileri de artık önceden mesela üçüncü kişilere burası engel gibi görüyorsa da artık görmüyor. Öyle söyleyeyim, hani diyor ki ben oradan kurtuluyorum ya da bu olaydan ya da her neyse bu. Kurtulacağım çünkü diyor asıl masum sevgi sende ve ben sendeki bu masum sevgiye tutuldum diyor. Ve ben de seni çok masumane bir şekilde görüyorum. Yani sana art niyetli bakmıyorum dedi bakın. Çok güzel. Peki duygu kartlarımız ne der? Paylaştığınız düşünceler göz ardı edilmedi. Sözleriniz yavaş yavaş kalbinde iz bırakıyor. Bakın görüyor musunuz? Canlarım bakın.
Burası sizi dinlemiyormuş gibi gelse de size sakın öyle düşünmeyin. Buranın size duyguları yoğun. Yani burası sizden vazgeçmemiş. Hani bu üçüncü kişi engellerine takılmayın ya da durumlarına. Burası diyor ki bu kart diyor ki size hani sözleriniz göz ardı edilmedi. Yani onun aklında her zaman ve siz de aklındasınız. Çünkü ne dedi aklınızdaki kişiler farkındaysanız? <clears throat> Ben senin o masum sevgine tutuldum ve ben de seni gerçekten çok masumane seviyorum ve değer veriyorum. Zaten bu yüzden maddiyatımı da toparlayıp tutarlı kararlar alacağım bu sefer. Yani burası diyor hiç umurumda değil. Yani üçüncü durummuş, engelmiş, bilmem neymiş. Ben diyor sana tutarlı bir adımla geliyorum diyor arkadaşlar. Aldık, kabul ettik. Sevdiğim bana kolaylıkla gelir yazın. Para isteyen de para bana kolaylıkla gelir yazsın. Çoğalsın enerjiler arkadaşlar. Olur mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.